Haricinde iki oyuncu daha var görüştüğümüz. Onlardan da haber bekliyoruz. Savunma hattı için. Ama o iki oyuncu da, yani iki oyuncudan birini alacağız. İkisi değil. Şu anda gidişat o şekilde. İsimlerini vereyim. Biri Emre Tanrıkulu, diğeri Semih Özal. Görüştüğümüz iki oyuncu. İkisinden biri gelecek, transferi kapatacağız. Son. Başka transferimiz şu anda yok. Yani Allah da göstermesin, ihtiyacımız olmasın bu saatten sonra. Kemik kadromuz bu. Bu kadroyla bu sezonu tamamlayacağız hayırlısıyla. Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Şimdi ben birkaç noktaya parmak basacağım. Lütfen bir mesaj attığınız zaman bana, ben cevap verdiğimde o mesajı cevap verdim. Delinin biri kuyuya bir taş atıyor ya, o hesap olmasın. Ya adam bana mesaj atıyor, antrenmana gelemeyeceğim diye bahanesini yazıyor. Ben de yazıyorum. Sonra üzerine iki gün geçiyor, hala cevap yok mesela. Ben bunu hiç sevmiyorum. Haklı bile olsan orada cevap vereceksin. Açıklamanı yapacaksın arkadaşım. İsim vermek istemiyorum bu konuda kim olduğuna dair. Bu arkadaşımız telefonlara bakmıyor. Lütfen telefonlarına baksın. Var mı sorun? Kaldır kafanı, kaldır.
Mesaj attı.
Aynen. Hayır, bana pazartesi günü mesaj atmış.
Hoca cevap verdi, ben anladım zaten.
Bak pazartesi bana mesaj atmış. Hani kötü bir şey yok bunda. Hani yazdığı mesaj da güzel. Kötü bir şey yazmamış. Zaten kim olduğunu anlayana kadar numarası kayıtlı değil ya. Anlayana kadar en son baktım zero yazıyor. Hocam iyi akşamlar, okullar açıldı malum. O yüzden ben bugün maalesef antrenmana katılamayacağım ama çarşamba dahil olacağım antrenmana demiş. Tamam, sorun yok. Ben de yazdım iyi akşamlar kardeşim. Okulların açılmasıyla kırk dakikalık antrenmanın ne alakası var? Ben bu mesajı pazartesi günü on dokuz otuz ikide attım. Bugün çarşamba saat yirmi bir sıfır altı hala cevap yok. Sonunda bir de soru işareti var. Sorun yok. Lütfen bundan sonra mesajlara cevap verelim arkadaşlar. Hani işimiz şaka şuka. Ama ben bunu sevmiyorum. Bilginiz olsun. Ee, hemen ısınmayla başlayalım. Taner alt takımı hemen bir koşu. Bir beş dakika. Haydi. Alt takım koşuyor hemen. Haydi koşuyla bir başlayalım hemen. Neler yaptık? Haydi kazan artık, kazan artık. Öne. Gel buraya. Evet, geç şimdi. Geç şimdi. Güzel, güzel, güzel oldu. Gel. Yap hemen yap. Gelmeden yap. Gelmeden yap. Kaldırma topu, kaldırma topu. Bak topu.
Tam böyle mi?
Korktukça daha çok hata geliyor sahada. Tedirgin olmayın abi. Paslar net olsun. Attığın pas kötü bile olsa net olsun. Ne yapacağına karar ver. En kötü kararın bile rakibe vermenden Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Oyna. Çabuk karar ver. Çabuk karar ver. Yok.